Arkadaşlar herkese selam. Bu benim ilk YouTube videom. İsmim Murat, soy ismim Duman. Ve 5 aydır yarışma sürecindeyim. Şu an tartı için gideceğim yarışma yerine. Tartımızı yapacağız inşallah. Sıkıntı, bir problem yaşamadan. Tartıdan sonra yarışma gününü bekleyeceğiz. Yarışma günü pazar günü. İnşallah her şey güzel olacak. Görüşmek üzere. Yarışmanın yapılacağı yere geldik. Şu an içeri girip kaydımızı yaptıracağız. Kaydımızdan sonra yarışma gününü bekleyeceğiz.
Arkadaşlar tekrar selam. Tartı gününü atlattık. Bir problem yaşamadım. Normalde eksi 70 kiloda girecektim. Eksi 70'te girmem için maksimum 72 kilo olmam gerekiyordu. Ondan sonra ben de 71 çıktım, tuttu kilom. Bir problem yaşamadık. Şimdi yüklemeye başlıyoruz. Akşama kadar yükleyeceğiz. Sabahtan başladık. Bakmayın ışığın yandığına. Şu an saat 7. Akşama kadar yükleyeceğiz. Öbür gün de yine aynı şekilde. Son gün zaten yükleyeceğiz. Önümde bazı arkadaşlar tartıya giriyor. Tartı sırası bekliyoruz. Beklerken önümde hani aynı siklet gibi duruyor mesela, baktığım zaman boyumuz hemen hemen aynı, kilomuz yakın mı, benden daha zayıf duruyor hatta. Çıkıyorlar, 75-76 çıkıyor. Bir an tereddüt ettim o an. Dedim acaba tartım bozuk benim. Ama Allah'tan bozuk değilmiş. Tuttu kilomuz. Ondan sonra şimdi yarış gününü bekleyeceğiz yüklemeye devam edip. İnşallah iyi olur hakkımızda. Bakacağız. Güzel şeyler olacak diye umuyoruz. Onun dışında bu benim ilk videomdu zaten. İlk videomu paylaştıktan sonra yarışma günü için de yine bir video çekeceğim. Yarışma gününü ayrı yayınlamayı düşünüyorum. Yani inşallah güzel çekebilirsek bir video. İnşallah güzel olacak. Sizin de sorularınız olursa yanıtlarız. Yani seve seve. Eleştiriniz olabilir belki bazı konular hakkında. Bunları da her türlü açığım zaten. Bu şekilde görüşmek üzere tekrar.